İki tane genç vardır. Bu iki genç profesyonel hırsızlardır. Ama bu sefer yaptıkları hırsızda, hırsızlıkta başarılı olamayacaklardır.
Bu evi soyalım mı? Çok zengin. Soyarsak çok zengin oluruz.
Soyalım, tamam tamam. Durun polis!
Durun polis! Eller yukarı. Ver elini, ver elini. Girin. Gir içeri. Gir içeri. Burada kilitli kalacak.
Açın kapıyı! Açın! Açın! Biz bir şey yapmadık, açın! Açın!
Hiçbir zaman çıkamayacaksınız buradan.
Açın! Açın!
Aradan dört yıl geçer ve iki hırsız kaçar.
Kaçmayın, durun! Geri dön! Yaklaş! Allah kahretsin! Muhammed ne oldu? Muhammed! Ne oldu oğlum? Nasıl kaçtılar?
Kaf kafamı vurup yere çarp. Kafamı vurup bayıldım. Vurdular beni.
Kalk.
Ve operasyon başlar.
Aç kapıyı!
Bir iki gün geçer ve gruptan ayrılan bir arkadaşı yakalarlar. Ve onu sorguya çekerler.
Hadi aç kapıyı. Geçin, geçin. Geçin, siz de ezmeler.
Otur şuraya. Arkadaşlar nereye saklanabilir? Hadi soruma cevap ver.
Eskiden takıldıkları bir mekan vardı. Namık Kemal Mahallesi Gülen Sokak diye. Orada da olabilirler.
No kaç?
İki.
Emin misin?
Eminim.
Otur. Nasıl vurdular kafana? Nasıl kaçtılar?
Ya. Kapıyı açmışlar bir türlü, sonra e, çektiler, kafama vurdular, kaçtılar.
İyi misin sen?
Peki.
Onları yakalamamız lazım. El bombalarını alın. Hadi hazırlanın.
Allah yardımcınız olsun arkadaşlar.
Sağ ol. Hadi.
Ellerinizi havaya kaldırın. Kaldır ellerini havaya. Kaldır.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ellerini havaya kaldır. Kelepçeler.